Arkadaşlar tekrar merhabalar. Derslerimizin 32. bölümündeyiz. Bu bölümde bir önceki oturumda okuduğumuz 9. ünitenin birinci parçasının alıştırmalarına göz atacağız. Evet, alıştırmalara geçmeden önce kelimelerle ilgili. Evet, kelimelerle ilgili bazı alıştırmalar var diyelim. Evet. Sil beyne kulli kelimetin ve cem'iha mimma yeli. Evet, aşağıdaki kelimelerin müfretleriyle cemlerini eşleştirmemiz isteniyor sevgili arkadaşlar. Hemen yapalım beraberce. Evet, malun kelimesinin şimdi aşağıdaki kelimelerden çoğulunu bulalım. Cem halini bulalım. Aşağıdaki kelimeleri ben hemen okuyuvereyim sizlere. Hulefa, emvalun, cibalun, sadakatun, esabi'u, es-sabikune, evet, ektafun, da'natun. Evet, malun kelimesinin çoğulu aşağıdakilerden hangisi? Çok güzel. Emvalun diyorsunuz, cevaplarınız doğru. Sadakah kelimesinin şimdi çoğulunu bulalım hemen. Tamam. Sadakat bu kelimenin çoğuludur. Sıradaki kelimemiz es-sabiku. Evet, öncü anlamındaki bu kelimenin çoğulunu bulalım. Çok güzel. Es-sabikune olarak kurallı çoğul, yani cem müzekker salim olarak gelmiş. Sıradaki kelimemiz ketifun. Omuz anlamındaki bu kelimenin çoğulu. Ektafun arkadaşlar işte burada. Omuzlar anlamında. Sıradaki kelimemiz da'netun. Da'netun. Darbe, saldırı anlamına geliyordu bu kelime. Parçamızda nasıl geçti? Da'netun. Evet. Da'netun. Bu arada ketifun parçamızda geçtiğini ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Geçti mi? Zahrun kelimesi geçti. Sırt anlamında ama ketif ve bunun çoğulu olan kelime sanki geçmedi. Ketifun omuz anlamına gelen bir kelime Ömer Bey. Omuz. Tamam mı? Parçamızda geçmedi bu. Yanlışlıkla yazılmış galiba. Evet. İsba. İsba'un kelimesinin çoğulu. Parmak anlamındaki bu kelimenin çoğulu. İşte burada esabi'. Bakınız esabi'un olarak tenvinli gelmedi arkadaşlar. Tenvinsiz bir şekilde geldi.
Evet, benim görüntüm yok. Acaba neden? Bir saniye arkadaşlar, tekrar kapattım açtım ama yine yok. Bilmiyorum. Kamera ayarlar. Evet, kamera ayarlarına girdim. Evet, bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, beni duyuyorsanız arkadaşlar bu şekilde devam edelim inşallah. İnanın bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadım aradayken. Evet, şu an ben de kendimi göremiyorum monitörümde. Ama sayfa gözüküyorsa bu şekilde devam edelim inşallah. Cebelun kelimesinin çoğuluna bakalım şimdi. Cebelun görebildiniz mi? Evet, cibalun dağ anlamındaki bu kelimenin çoğulu cibal dağlar. Ha, şunu sormuştum. Esabiyon olarak tenvinsiz geldi demiştim. Bunun nedeni gayrı munsarif olması. Evet, mefailu kalıbında gelen isimler gayrı munsariftir. Ve gayrı munsarif olan isimler tenvin ve kesra kabul etmezler. Bu yüzden tenvinsiz bir şekilde geldi. Cebelun kelimesinin çoğulu cibalun dedik ve son kelimemiz burada. Halifetun kelimesinin çoğulu. Zaten bir tane kelimemiz kaldı. O da hulefâ'u. Evet, hulefâ'u halife kelimesinin çoğuludur. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Sil beyne kulli kelimetin ve ma'naha mimma yeli. Evet, eş anlamlı kelimeleri bulacağız. Yukarıdaki kelimelerle aşağıdaki kelimelerin eş anlamlılarını bulacağız. Hemen inceleyelim. Aşağıdaki kelimeleri inceleyelim ilk önce. A'ta el hilafete li gayrih. Bu bir kelime. Bir açıklama cümlesi. Yerci'u ve ya'udu. İki tane fiil var. Yerci'u ve ya'udu. Yukarıda bu fiilin eş anlamlısını bulacağız. Bu fiillerin. Ehatu bir raculi. Ganiyyun. Ceraha ve darabe biseyfin ev sikkinin ev rumhin. El kerimu, el keramu, ba'afe, muharibu. Evet, muharibu. Şimdi ilk kelimeyle başlayalım arkadaşlar. Yerteddu fiilinin eş anlamlısını aşağıdan bulmaya çalışalım. Yerteddu. Ne demekti yerteddu? An harfi cerriyle kullanılırsa dinden dönmek, terk etmek gibi anlamlara gelirdi.
Evet, çok güzel. Cevaplarınız doğru. Yerci'u ve ya'udu yerteddu fiilinin eş anlamlarıdır arkadaşlar. Evet. Yerci'u, ya'udu, yerteddu bu üç fiil eş anlamlı fiillerdir. Sıradaki kelimemiz feriyyun kelimesi. Feriyyun ne demekti? Servetli, zengin anlamına geliyordu. Çok güzel tabii ki ganiyyun, feriyyun kelimesinin eş anlamıdır. Zengin, servetli. Devam ediyoruz. Ersele fiilinin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisi? Kelime alıştırmaları güzel. Kelime dağarcığımızı zenginleştiriyor. Bildiğimiz kelimeleri tekrar etmemizi sağlıyor. Faydalı bir alıştırma egzersizi arkadaşlar. Evet. Ersele fiiliyle be'ase fiili eş anlamlı bir fiil. Gönderdi anlamında. Sıradaki kelimemiz mukatil. Parçamızda geçen mukatil kelimesinin eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisi? Evet. Mukatil savaşçı anlamına geliyordu. Çok güzel. Muharib bu kelimeyle eş anlamlı bir kelime. El-cud. El-cud arkadaşlar, cömertlik anlamındaki bu kelimenin eş anlamlısı. Cömertlik. El-keramu diyeceğiz arkadaşlar. Bir mastar. El-cud, el-keram. Notumuzu aldık mı? Eş anlamlı kelimeler. Ama el-feyyad kelimesiyle el-kerim kelimeleri eş anlamlı. Bunlar ismi fail. Cömert anlamında. El-cud, el-keram cömertlik. El-feyyad, el-kerim cömert anlamına gelen kelimeler. Notlarımızı alalım arkadaşlar. Sıradaki kelimemiz da'ane. Evet, da'ane fiiliyle eş anlamlı olan fiiller şu an sizlerin yazdığı gibi çok güzel. İşte burada ceraha, darabe, bunlar vurmak, yaralanmak gibi anlama gelen fiiller. Da'ane fiiliyle eş anlamlı fiiller. Biseyfin ev sikkinin ev rumhin. Evet, seyf kılıç, sikkin bıçak, rumhin mızrak anlamına gelen kelimeler. Bıçak veya, düzeltiyorum, kılıçla veya bıçakla veya mızrakla yaraladı veya vurdu anlamına gelen bir açıklama. Da'ane kelimesi de eş anlamlı. Devam ediyoruz. İlteffu havler raculi. İlteffu havler raculi. Parçamızda geçmişti. İlteffu havler rasuli sallallahu aleyhi ve sellem olarak geçmişti.
Evet, cevaplarınız gelmiş bile maşallah. Ehatu bir raculi. Parçamızda iki fiil de geçti. İltefu havle ve ehata fiilleri eş anlamlı bir fiil. Ablukaya almak, çevresini sarmak gibi anlamlara gelir. Ve son kelimemiz tenazele anil hilafe. Bu ifadeyi anladık mı? Anlıyor muyuz? Tenazele anil hilafe. Tenazele an harfi cerriyle kullanılırsa vazgeçmek, bırakmak, feragat etmek gibi anlamlara gelirdi. Evet. İşte burada a'ta el hilafete li gayri. Evet, halifeliği kendisinden başkasına verdi anlamıyla tenazele anil hilafe, halifeliği bıraktı, terk etti, feragat etti cümlesi eş anlamlı cümleler. Devam ediyoruz. Yine kelimelerle ilgili bir başka alıştırma. Bu defa zıt anlamlı kelimeleri eşleştireceğiz. Zıt anlamlı kelimeler. Hemen kelimeleri bir inceleyelim. Yukarıdaki kelimeler feriyun, el-cud, saide, yecme'u. Bu kelimelerin aşağıdaki zıt anlamları yuferriku ve yenşuru, fakirun, hebeta ve nezele, el-buhlu. Tamam mıdır? İlk kelimemiz feriyun kelimesi arkadaşlar. Bu kelimenin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, tabii ki fakirun olmalı. Zengin, fakir. Sıradaki kelimemiz el-cud. Cömertlik anlamına geliyordu. Çok güzel. El-buhlu, cimrilik anlamına gelen bir kelime. Bunlar zıt anlamlı kelimeler. Sıradaki kelimemiz saide. Evet, tırmandı anlamına geliyordu arkadaşlar saide. Evet, saide tırmandı anlamına geliyordu. Bir harfi cerriyle kullanılırsa parçamızda olduğu gibi çıkardı anlamına gelir. Bunu yine yineleyelim. Saide fiilin zıt anlamlısı hebeta ve nezele. İki tane fiil var. İnmek anlamında hebeta, nezele, saide fiilinin zıt anlamlısı. Ve son kelimemiz yecme'u. Toplar anlamındaki bu kelimenin zıt anlamlısı zaten iki tane kaldı. Yüferriku ve yenşuru. Dağıtmak anlamında, parçalamak anlamında bu fiiller. Yüferriku, yenşuru, yecme'u fiilinin zıt anlamlısı arkadaşlar. Şimdi diğer sayfaya geçelim.
Diğer sayfada size ödev olarak bırakacağım bir alıştırma var. Boşluk doldurma. Parçadan istifade ederek parçadaki kelimelerle boşlukları dolduracağız arkadaşlar, tamam mı? Mesela ilk cümleye bakalım. Azzebel müşrikûnel muslimîne anil İslam. Müşrikler Müslümanlara işkence yaptılar. Niçin? Liyerteddu anil İslam. İslam'dan dönmeleri için. Değil mi? Liyerteddu anil İslam gibi parçada kullandığımız kelimeleri, okuduğumuz kelimeleri burada kullanabiliriz. Bu alıştırmayı yapmadan önce parçayı tekrar okumakta fayda var arkadaşlar. Tekrar etmekte fayda var. Sil beynel cümeli el müteradifeti mimma yeli. Evet, eş anlamlı cümleleri bulacağız arkadaşlar. Eş anlamlı cümleler. İlk üç cümleyi inceleyeceğiz, tamam mı? Numaralandırma yapalım. 1, 2, 3. Birinci cümleyi okuyorum. Anlamca aynı olan iki cümleyi söyleyeceğiz. Birinci cümlemiz Zehebe Muhammedun ile suqi thumma irtedde ilel beyti. İkinci cümle Zehebe Muhammedun ile suqi thumma ade ilel beyt. Üçüncü cümle Zehebe Muhammedun ile suqi thumme celese fil beyt. Sizlerden rakam istiyorum. 1, 2, 3. Buyurun arkadaşlar. Ömer Bey, İbrahim Bey ve Fehmide Hanım. Sizlerden cevap bekliyorum. Eş anlamlı cümleler. 1 ve 2 cevaplara geldi. İbrahim Bey, sizin bir cevabınız var mı? Zehebe Muhammed ile suq. Muhammed çarşıya gitti veya pazara gitti. Sümme irtedde ilel beyt. Sonra eve döndü. İkinci cümle. Zehebe Muhammedun ile suq. Evet, Ömer çarşıya gitti. Sümme ade ilel beyt. Daha sonra eve döndü. Evet, cevaplarınız doğru. Birinci ve ikinci numaralar cevaplar eş anlamlı, anlamca aynı olan cümlelerdir. Şimdi diğer gruba geçtik. 3 cümle. 1, 2, 3 olarak numaralandırma yaptık. Yukarıdan aşağıya okuyorum. Esleme raculun sümme rtedde anil İslam. İkinci cümle. Esleme raculun ve bakiye alel İslam. Üçüncü cümle. Esleme raculun sümme kefere feade anil İslam. Eş anlamlı cümleler. Evet, 1 ve 3 cevapları geldi. Birinci cümle. Esleme raculun, adam Müslüman oldu. Sümme daha sonra irtedde anil İslam, İslam'dan döndü. Üçüncü cümleye bakalım. Esleme raculun. Evet, bir adam Müslüman oldu. Sümme kefere, daha sonra inkar etti. Feade anil İslam ve İslam'dan döndü. Evet, tebrik ediyorum. Birinci ve üçüncü cümleler eş anlamlı cümleler.
Sil beynel cümelil mütekabileti mimma yeli. Evet, burada da zıt anlamlı cümleleri bulacağız. Tamam mı arkadaşlar? Anlamca zıt olan cümleler. İlk cümle grubunu okuyorum. Birinci cümle. Salih raculun theriyyun yu'til male lil fakir. İkinci cümle. Salih raculun fakirun yu'til male lil fakir. Üçüncü cümle. Salihun raculun fakirun ye'hudul male minel ganiyyi. Evet, zıt anlamlı cümleleri bana söyler misiniz? Şöyle bir inceleyelim acele etmeden. Ömer Bey 1 ve 3 dedi. Fehmi Hanım da aynı cevabı verdi. İbrahim Bey, sizin bir cevabınız var mı? Tamam, cevaplarınız aynı geldi. Salihun raculun theriyyun. Salih zengin bir adamdır. Yu'til male lil fakir. Fakirlere mal veren, para veren zengin bir adamdır. Üçüncü cümleye bakalım. Sizin cevabınız böyleydi. Salihun raculun fakirun. Salih fakir bir adamdır. Ye'hudul male minel gani. Evet, zenginden para alan fakir bir adamdır. Evet, birinci ve üçüncü cümleler zıt anlamlı cümlelerdir. Şimdi diğer gruba geçtik. 1, 2, 3 olarak numarandırma yapıyoruz yine. El cevvadu yu'tin nase min malih. İkinci cümle. El bahilu la yu'tin nase min malih. Üçüncü cümle. Ye'hudun nasu min malil kerim. Zıt anlamlı iki cümleyi söylemenizi istiyorum. Evet, 1 ve 2 mi dediniz? El cevvad cömert, çok cömert olan bir kişi. Yu'tin nase insanlara verir, min malih malından insanlara verir. İkinci cümle. El bahilu la yu'tin nase min malih. Cimri malından insanlara vermez. Evet, birinci ve ikinci cümleler zıt anlamlı cümleler arkadaşlar. Peki, tebrik ediyorum. Devam ediyoruz. Diğer sayfaya geçtik. Eşir ilel cümeli sahiha. Doğru cümleleri işaretle. Şimdi parçamızı okuduk, anladık. Parçayla ilgili cümleler gelecek. Doğru olan cümleleri işaretleyeceğiz arkadaşlar. Birinci cümle. Usibu Talhatu radıyallahu anh bi ta'natin kesiratin fi gazveti Uhudin. Evet, bu ifade, bu cümle doğru bir cümle mi parçamıza göre?
Ben tercüme yapmıyorum. Yaparsam cevabını vermiş olurum. Yani sizin anlamanızı istiyorum. Ömer Bey doğru dedi. Evet, Fehmi Hanım'dan da doğru cevabı geldi. Birinci cümle parçamıza göre doğru arkadaşlar. Talha radıyallahu anh Uhud Savaşı'nda birçok darbe, birçok saldırı aldı. Birçok saldırıya maruz kaldı olarak tercüme edeceğiz. Evet, İbrahim Bey'den de doğru cevap geldi. İkinci cümle. Usibu Talha radıyallahu anh bi ta'netin vahidetin fi gazveti Uhudin. Bir doğru olduğuna göre ikinci cümle tabii ki yanlış olacak. Sıradaki cümlemize bakıyoruz. Şu an seçili hale getirdiğim cümle. Yine gruplandırma var arkadaşlar. Şu iki cümleden hangisi doğru diyeceğiz yani. Birinci mi ikinci mi? Birinci cümle. Kâne Talha radıyallahu anh fakiran qalilel emval kesire sadakat. İkinci cümle. Kâne Talha radıyallahu anh feriyen kesirel emval kesire sadakat. Şu seçili hale getirdiğim grup arkadaşlar. Bu gruptan birinci cümle. Kâne Talha fakira qalilel emval. İkinci cümle Kâne Talha feriyen kesirel emval. Biz doğru olan cümleyi işaretleyeceğiz arkadaşlar. Bana doğru olan cümleyi söyler misiniz? Evet. İbrahim Bey ikinci cümle, bir önceki cevap mıydı İbrahim Bey? Tamam. Doğru olan ikinci cümle. İşte şuradaki cümle. Talha'nın cömertlikte, sadaka konusunda ve mal konusunda zengin, cömert birisi olduğuna dair cümle parçamıza göre doğru bir cümle. Ve son gruptayız arkadaşlar. Birinci cümleyi okuyorum. Doğru olan cümleyi söylemenizi istiyorum. Kâne Talha radıyallahu anh minel aşaratil mübeşşirine bil cenne. İkinci cümle. Lem yekun Talha radıyallahu anh minel mübeşşirine bil cenne. Oldukça basit. Birinci cümle mi ikinci cümle mi? Tabii ki birinci cümle doğru. Talha cennetle müjdelenen 10 sahabeden birisi idi anlamdaki cümle doğru bir cümle. Evet, sıradaki alıştırma. Meyyiz beynel hakikati vel mecazi fil cümeli taliye. Evet, aşağıdaki cümlelerdeki hakiki ve mecaz anlam arasındaki farkı gözet Bunun farkına var. Başını taşıyan bir ifade. Burada kullanılan kata'a fiili bazı cümlelerde hakiki anlamda, gerçek anlamda, bazı cümlelerde de mecazi anlamda kullanılmıştır. Şimdi bunları ayırt etmeye çalışalım. Birinci cümleye bakalım. Kata'a Aliyyun alaqatehu ma'a sadiqih li'enne sadiqahu yekzibu kethiran. Evet, burada arkadaşlar mecaz anlamda kullanılmış kata'a kelimesi. Ali arkadaşıyla arasındaki ilişkiyi kesti. Yani ne anlamda kullanılmış? Enha, bitirdi anlamında. Yani bir şeyi kıt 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 kesmek anlamında değil de ilişkiyi bitirmek anlamında kullanılmış. Mecaz anlamda kullanmış. Niçin kesmiş ilişkiyi? لِأَنَّ صَدِيقَهُ يَكْذِبُ كَثِيرًا. Çünkü arkadaşı çok yalan söylüyor. İkinci cümle. قَطَعَ عَلِيٌّ ثَرْعَ الشَّجَرَةِ بِالْفَأْسِ. Evet, ikinci cümlede ise arkadaşlar gerçek anlamda kullanılmış. Ali baltayla ağacın dallarını kesti anlamında bir ifade. Buraya bir H harfi yazabilirsiniz veya hakiki veya gerçek anlam yazabilirsiniz. Kata fiili gerçek anlamda kullanılmış. Sıradaki cümlemiz üçüncü cümle. Kata'a seyyidun el varaka. Peki ne dersiniz? Mecazi mi? Hakiki mi arkadaşlar? Evet, hakiki anlamda kullanılmış. Ali sayfaları yırttı, kesti anlamında bir cümle ve son cümlemiz burada. Kata'a seyyidu tariqa, seyyidun et tariqa ala zemili. Evet, bu cümlede de arkadaşlar mecazi anlamda kullanılmış. Seyit arkadaşına yolu kesti. Ne demek bu? Yani bir engel koydu. Sedde ve mena anlamında kullanılmış. Kata bu fiili. Engel oldu. Set koydu arkadaşının yoluna. Kata fiili kullanılmış. Burada neyi öğrendik? Kata fiilinin hem hakiki, gerçek anlamda kullanıldığına bir örnekler gördük. Mecazi anlamda kullanıldığına yine iki tane örnek gördük arkadaşlar. Güzel bir alıştırma. Devam ediyoruz. Meyyis el farka fil ma'na beynel cümeli taliye. Aşağıdaki cümleler arasındaki manadaki farkları gözet. Farkların farkına var. Bakalım. Manalarda farklar varmış. Fer dal demek. Fer'un dal anlamına gelir Ömer Bey. Fer'a şecera ağacın dalı.
İrteddel veledu ila beytihi ba'del li'ibi fin nadi. Evet, irtedde fiillerini şimdi cümledeki anlam farkına bakalım arkadaşlar. Birinci cümle bu. İkinci cümleye bakıyoruz. İrtedde raculu anil İslam min eclil mal. Şöyle bir inceleyin. Ben hemen açıklama yapmayayım. İnceleyebildik mi? Şimdi irtedde fiili parçamızda geçti. Alıştırmalarda da geçti. Bir ade ve raca'a fiiliyle eş anlamlı. Bir de bir dinden dönmek, dini terk etmek anlamında kullanılırdı. Evet, irtedde birinci cümlede ade, raca'a fiiliyle eş anlamlı olarak kullanılan bir anlamı var. Çocuk eve oyun salonundaki oyundan sonra döndü anlamında bir cümle. Ama ikinci cümlede bakınız irtedde fiili an harfi cerriyle kullanılmış. Bir şeyi terk etmek anlamında, yani İslam'ı terk etti, İslam'dan döndü anlamında kullanılmış. İrtedde raculu anil İslam min eclil ma. Adam mal için İslam'ı terk etti. İslam dininden çıktı anlamında bir cümle. Burada da irtedde fiilinin anlam olarak farkını gözetmiş olduk. Anlam açısından farkını incelemiş ve irdelemiş olduk arkadaşlar. Evet, oldukça zevkli ve faydalı alıştırmalar gördük. Umarım sizler de istifade ediyorsunuzdur arkadaşlar. Dersimiz burada bitmiştir. Burada ödevler var. Ben sizlere bırakıyorum ödevleri. Buradaki sorulara cevap vererek kısa bir paragraf olması için sorulara cevap verin diyor. Ben buraları size ödev olarak bırakıyorum. Arkadaşlar, okuduğumuz parçayı her zaman olduğu gibi tekrar etmenizde fayda var. Kesinlikle tekrar edin. Sizin için yeni olan kelimeleri kelime defterinize yazmayı unutmayın. Ve bunları pratikte kullanmayı lütfen ihmal etmeyin. Aksi takdirde inanın bu bilgiler, bu kelimeler buharlaşıp gidecektir. Allah muhafaza. O yüzden bugün yapmayın bu işi. Yarın veya sonraki gün. Hafta içerisinde herhangi bir gün, müsait olduğunuz bir gün son okuduğumuz parçayı kesinlikle ve kesinlikle tekrar edin arkadaşlar. Sesli bir şekilde okuyun. Anlayarak okumaya çalışın. Toparlayamadığınız bir yer olursa, cümleler, bir husus, bir tabir olursa hemen bizimle irtibata geçebilirsiniz. Evet, bugünkü dersimizi yaklaşık 10 dakika erken bitiriyoruz. Çünkü yeni parçaya başlarsak yarıda kalacak. Ben açıkçası sevmiyorum. Bir dersi baştan başlayıp bitirmeyi arzu ediyorum. O yüzden bugün bu şekilde biraz erken, 10 dakika erken olarak bitirmiş olalım. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Arapça öğrenimimizde hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar diliyorum arkadaşlar. Gelecek metin okuma dersinde görüşmek üzere. İlel liqai fi emanillah.